Ve şimdi Cumhuriyet Okulları konu başlığıyla değerli doçent doktor Ayhan hocamıza sözü bırakmak istiyorum. Kendisi Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi'nin öğretim üyesi, eğitim bilimleri içinden gelen bir hocamız. Kendisinden de şimdi bu konuyu uygun bir şekilde dinliyor olacağız.
Teşekkürler, saygılar sunuyorum hepinize. Sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Biraz süre sarktı sanırım. Evet. Kısa bir konuşma yaparak bitirmeye çalışacağım. Biraz da herhalde soğudu, koşullar değişti. Ancak tabii ki önemli bir hazırlık da yaptık. Biraz daha derinlemesine bir tartışma da yapmayı arzu ederdim. Ama oldukça kısaltarak size benden önce konuşan değerli meslektaşlarımın tabii ki önemli saptamaları oldu. Özellikle bana da bu sorunlu durumdan nasıl bir çıkış yapabiliriz gibi bir tartışma boyutu kaldı. Orayı da size kısaca söylemeye çalışacağım. Öncelikle beni buraya davet eden tabii ki sevgili hocam Lale Hanım'ın daveti bizi çok büyük bir şekilde onurlandırdı. Sizlerle bu önemli günde birlikte olmak benim açımdan çok değerli. Tekrar hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Cumhuriyetin okulu deyimi biraz zorlama bir deyim olabilir sizin için belki ama aslında Cumhuriyet dönemindeki eğitim sürecine veya eğitimin toplumsal değerini nasıl bir şekilde ortaya koyduğunu başlangıçtaki konuşmasıyla sevgili Nur Hocam yeterince ortaya koydu. Ama ben derinlemesine girmek istemiyorum. Daha çok neler yapmalıyız, yani bu olumsuzluklardan nasıl bir çıkış üretebiliriz, onun üzerine konuşayım istiyorum. Şöyle bir sunum planı hazırlamıştım. Özellikle Cumhuriyet Okulu dediğimizde bunun içerisinde neler olduğunu, bileşenlerin neler olduğunu kısaca söylemekte yarar var. Tabii ki Türk devriminin bizlere sunmuş olduğu Demokratik Cumhuriyet'in eğitim sistemi ve bunun içerisindeki okul anlayışını irdelediğimizde bağlantılı olarak Cumhuriyet ideolojisinin ve rejiminin eşit yurttaşlık düşüncesi üzerinden eşitlikçi bir eğitimi ortaya koyduğunu ifade edebiliriz. Bunun başlangıç döneminde bazı sorunlar yaşadığını veya yaşandığını hepimiz biliyoruz ama temel düşüncenin büyük bir eşitlik vurgusuyla üretildiğini ve ilerleyen dönemlerde bunu Birçok toplumun bütün kesimlerine aynı anlayışla sunma gayreti içerisinde olunduğunu hepimiz biliyoruz. Yine söylendi, yani Cumhuriyet'in başlangıç dönemindeki eğitim devrimi, bunun içerisinde tabii ki harf devrimi ve millet mektepleri, köy enstitüleri ve benzeri, yani o dönemdeki yapılan halk evinde söylemekte yarar var. Bunlar hepimizin bildiği durumlar. Tabii bir de emperyalizme karşı bir direncin içerisinden böyle bir süreci geçirdik biz. Yine vurgulandı, işte Polatlı'da veya Ankara'ya top seslerin geldiği bir ortamda bir Maarif Kongresi düzenleniyor ve bu tartışmalar buradan başlatılıyor. Sonrasında biz bilimsel, demokratik, laik, parasız bir eğitimi eşitlikçi bir anlayışla toplumun bütün üyelerine sunabilme politikalarını benimseyip bunu büyük ölçüde yaşama geçirdik. Ama son dönemde son konuşmacı Ali arkadaşımızın da belirttiği gibi çok önemli bir tahribat söz konusu oldu. Bunu sadece Türkiye'deki faaliyetlerle ifade etmek çok doğru olmaz belki. Dünya üzerindeki özellikle neoliberalizmin veya küreselizmin yaptığı etkilerle de ilişkilendirerek büyük bir tahribat yaşadığımızı, sorun yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Şimdi sizler özellikle büyük bir katkı yaparak Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlanma mücadelesine verdiğiniz destek için sizlere çok teşekkür ediyorum. Biz şu anda buradaki çalışmalarımızı sizin yapmış olduğunuz bu katkının üzerine oluşturmak düşüncesindeyiz. Çünkü bir boşluk yaratıldı. Özellikle 2002'den sonraki eğitim politikalarının ne kadar sorunlu olduğunu ayrıntılı bir şekilde hepimiz hem yaşadık hem de bir takım bilimsel çalışmalardan da görebiliyoruz. Şimdi bu Cumhuriyet Okulu'nu nasıl savunabiliriz sorusunu soracağım ben kendi kendime ve bir bilim insanı olarak da bu noktada neler yapabiliriz'i sizinle kısaca paylaşmak isterim. Cumhuriyet Okulu'nu savunabilmek için birkaç boyutuyla gücümüzü, enerjimizi ortaya koymamız gerekiyor. Bunu da gördüğünüz gibi bir bilimsel tutum sergileyerek, bilimsel çalışmalarla Cumhuriyet Okulu'nu savunma hamlesini başlatabiliriz. Bir taraftan bu işin felsefesini ortaya koymamız ve bunu açıklayıp savunmamız gerekiyor. Yine bir hukuksal mücadele olduğunu, aynı zamanda politik bir mücadele olduğunu da söyleyebilirim. Bunları kısaca örneklendirmeye çalışacağım. Cumhuriyet Okulu'nu tabii ki kökenlendirmek açısından biraz zamanım azaldığı için bunları geçip Cumhuriyet'in kuruluş sürecini, oradaki çalışmaları, Bunun nasıl başarıldığını özetlemeye çalıştık ve tabii ki Cumhuriyeti koruma ve yaşatma kararlılığımızı sürekli söylüyoruz. Yani burada bir tereddütümüz yok ama zorluklarımız var. Yani bu işin çok da kolay olmayacağını sevgili Nur Hocam bir ayda çözebiliriz bu işleri dedi. Bu kararlılığı için de kendisini kutluyorum. Yani bu çok önemli bir motivasyon. Özellikle bu motivasyonun sizlerde olduğunu da biliyorum. Ama üzülerek belirteyim, biraz daha genç arkadaşlarda böyle bir algı bu kadar yüksek düzeyde yok. Yani bunu da söyleyeyim. Bunun için de çaba göstermeliyiz. Bu bağlantıyı tabii ki kurmalıyız. Şimdi Cumhuriyet Okulu'nun üç temel kavramı öne çıkardığını biz biliyoruz. Yani bu sadece Cumhuriyet Okulu'nun değil, Cumhuriyet'in de ortak kavramı olarak bildiğimiz kavramlar. Özellikle Fransız devrimiyle çok daha popüler olan, Fransız devriminin de öne çıkardığı, Türk devriminin de benzer şekilde yücelttiği eşitlik, özgürlük ve kardeşlik. Bunlar çok bilinen kavramlar olduğu için üzerinde çok durmayacağım. Tabii biz bunları yurttaşlık, aydınlanma ve dayanışma olarak da tartışmaya açabiliriz. Şu anda eksik olan tarafımız burada. Cumhuriyet Okulu'nun yara aldığı konular tam da burası. Bir eşitlik dediğimiz durumu şurada daha ayrıntılı vermeye çalıştım. Eşitsizlik olarak yaşıyoruz biz. Bütün sorunlarımızı, eğitimdeki eşitlik arayışımızı aslında yaşadığımız ayrımcılıklardan hareketle üretiyoruz. Biz eşitlikçi bir eğitim anlayışı ve uygulaması olsa bu lafları söyleyemeyiz. Veya bu tip araştırmalar, raporlar, çalışmalar olmasa, ayrımcılık olmamış olsa hepimiz için daha aydınlık bir yaşam söz konusu olur. Ama büyük ölçüde eğitimde ayrımcılıklar söz konusu. Çok belirgin olarak şunu söyleyebilirim. Örneğin kapıcı çocukları sınıfı yaptığınız anda bir ayrımcılık yapıyorsunuz. Kapıcı çocukları sınıfı var. Olabiliyor. Yani bir ayrımcılık veya zeka düzeyine ve akademik başarısına göre çocukları ayırıyoruz. Veya az önce söylendi proje okulu. Ali arkadaşım da tam tanımlayamadı. Niye tanımlayamadı? Ben de tam tanımlayamıyorum. Çünkü böyle bir garabet olmaz. Yani dikkat ettiniz mi? Bakana bağlı diyor. Yani bunu Ali söylemiyor. Bunu yapanlar söylüyor. Diyor ki burası bakana bağlı. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Proje okulu. Öğretmenleri bakan alıp atıyor. Öbürleri ben mi atıyorum?
Öbürler kime bağlı? Diğer öğretmenlerimiz kime bağlı? Hepimiz tabii ki bakanlığın personeli olarak varız. Ama orada başka yönelimler var. Bir kısmını Ali arkadaşımız söyledi. Dolayısıyla eşitlikçi eğitimi kurduğumuzda, tekrar inşa ettiğimizde söylediğimiz sorunları ortadan kaldıracağız. Ama bunun bir felsefesi var. Yani eşitlikçi eğitimi tamamen böyle yasal düzenlemelerle hemen ortaya koyabilirsiniz ama toplumun da bunu istemesi, inanması, bu inşa sürecine katılması gerekiyor. Eğitim aynı zamanda bir özgürlük üreten süreç veya özgürleştirici bir eylem. Bu özgürlüğü hepimiz tekrar istemeliyiz. Çünkü son dönemde özellikle eğitimle daha çok bağımlı veya işte bu itaat etme aracı olarak kullanılan veya kontrol aracı olarak kullanılan bir sürece dönüştü eğitim. Bunu ortadan kaldıracak çabalarımızı da hep beraber ortaya koymalıyız veya bunun çalışmalarını da birlikte yine gerçekleştirmeliyiz. Şimdi eğitimin bilimsel olmasını sağlamamız açısından çok önemli kayıplar yaşadığımızı da söyleyeyim. Yani bilim dışılık dediğimiz süreç eğitimde tamamen gerçekleşti diyebilirim. Dikkat edin, şu anda temel eğitim dediğimiz süreçte çocuklarınız, torunlarınız veya hepimizin çocukları ve torunları daha çok akademik başarıyı önceleyerek, sadece test çözerek veya bir takım soruları çözerek puan alma yarışı içerisinde. Aslında argümantasyon dediğimiz, yani sorgulayıcı bir anlayışı hiçbirimiz öne çıkarmıyoruz. Bu niye böyle olmuştur, niye böyle olmaktadır sorusunu, nasıl böyle olmaktadır sorusunu hiçbir problemde, hiçbir konu anlatımında göremiyoruz artık. Sadece nedir, kaçtır veya buradan nere vardı diye bir anlayışla akıl yürüterek veya problem çözerek çocukları eliyoruz. Bunu öne çıkararak tartışmalıyız. Veya öğretim programının, yani müfredatın bilimle olan ilişkisini tamamen ortadan kaldırdık. Yine son araştırmalarda veya gözlemlerimizde, değerlendirmelerimizde lise programlarının, özellikle 4-4-4'ün son kısmındaki programların bilim derslerinin azaltıldığını görüyoruz. Dikkat edelim buna. Bilim dersleri dediğimiz hangi derslerse, yani hepsi bilimle ilgili ama zaten sanat dersleri yok ama bilim dersleri tamamen kademeli olarak azaltıldı. Öğretmen arkadaşlar varsa biliyorlardır veya takip eden arkadaşlar.
Haftalık ders saatleri azaltıldı. Böyle bir toplumda, böyle bir süreçten, temel eğitimden geçen yurttaşların bilimi kavraması, bilimi, bilimsel tutumu geliştirmesini de beklemememiz lazım. Yani burada büyük bir kaybımız var, oraya da dönmek gerekiyor. Yine eğitimin laik niteliği büyük ölçüde ortadan kaldırıldı. Nur Hocam buraya önemli vurgular yaptı. Ben de yani dinsel yönelimin işte çok aşağılardan beri temel eğitim sürecine sokulduğunu ve büyük ölçüde burada da kayıplarımız olduğunu düşünüyorum. Bunu ortadan kaldırabilecek veya bununla da mücadele edebilecek bir takım yöntemler geliştirmeliyiz. Yani geliştirmeliyiz derken düzenlemeler yapabilmeliyiz. Ama bunu sadece yasal düzenlemeyle çözmek yerine toplumun aydınlatılması yönüyle de destek alınması gerekiyor. Onu da belirtmek isterim. Yine eğitimin eleştirel niteliği ortadan kalktı. Şu anda hiçbir temel eğitim sürecindeki programda eleştirel bir bakış veya tutum desteklenmiyor. Daha çok karışma, sürece dahil olma, sadece yönergelere uy diyoruz. Bu bir Mario oyunu vardı. Onunla ilgili bir alegori yapmıştım, benzetme yapmıştım. Mario oyunu Atari oyunuydu. Çocuklarımızı şu anda Mario oyunundaki o Super Mario karakteri gibi dışarıdan birisi kontrol ediyor. Dışarıdan birisi kontrol ediyor. Yani birisi derken sistem veya ideoloji onları kontrol ediyor. Merak ederseniz Mario eğitim modeli diye tarama yaptığınızda görebilirsiniz. Yani Mario eğitim modeli komutu verdikçe hareketi kontrol ettiğimiz bir nesil söz konusu. Bu gezi olaylarında birkaç öğrencim aradı beni. Hoca efendi bize böyle diyordun ama gördün mü biz bak hiç de Mario değiliz. Bu iyi bir durumdu. Yani yanılmış da olabilirim ama gözlerimiz daha durağan bir gençlik söz konusu veya kitle söz konusu. Şimdi demokratik kültürü ortadan kaldıran bir eğitim anlayışımız var. Aslında Cumhuriyet'in en önemli niteliği, hocam söyledi tabii bir takım ilkeler, prensipler var. Bunlar çok değerli, tartışmaya açık konular ama demokratik cumhuriyet dediğimiz cumhuriyetin o temel niteliğini de birlikte söylemek gerekiyor. Demokratik tutumdan uzaklaşıyoruz. Birbirimizi sevme, sayma, birbirimizle bir dayanışma sergileme, işbirliği sergileme özelliğimiz ortadan kalktı. Şu anda sizler buradaki biraz önce bize çok coşkulu bir duygu yaratan hem koro şefine hem koristlere çok teşekkür ediyorum, katılımcılara, buradaki destek verenlere. Herkes arkadaş, Bu önemli. Arkadaş kavramıyla burada bulunuyor. Ama bizim çocuklarımız şu anda anaokulundan 12. sınıfa kadar dediğimiz süreçte hiçbiri birbiriyle arkadaş değil. Tekrar söylüyorum, arkadaş değiller. Nedirler?
Rakip.
Evet, bunu kapitalizm, neoliberalizm ve muhafazakar, neomuhafazakarlık birlikte ürettiler. Hepsi birbirinin rakibi, öyle söylüyorlar. Rakibi, rakip yarışıyorlar. Yarışmacı eğitim anlayışı dediğimiz bu ülke etrafında toplandık. Bunları ortadan kaldırabiliriz. Yani başlangıç fotoğrafında vardı. El ele tutup çocukların oynayabilecekleri, şimdi burası bir okul bahçesi veya çevremizde okullar var. Bahçesinde el ele tutup oynayabilecekleri, o kardeşlik, arkadaşlık duygularını geliştirebilecekleri ortamlar da ortaya koymalıyız. Tabii ki teknolojiyle beraber, iletişimle beraber değişti. Hemen aynı okulları, aynı köy okullarını üretme şansımız yok. Ama duygularımız değişmiyor. İnsani duygular olarak bunları başka biçimlerde ortaya koyabiliriz. Yarıştırmadan, birbirine rakip yapmadan, kariyerist bir anlayışla yaşamı ne yapmadan, kurgulamadan. Sadece çocukların rakip olduğunu söylemiyoruz. Şu anda çalışma yaşamında kariyerizmin etkisi altında kalan bizler, herkes birbirinin üzerine basıyor. Birbirinin üzerine basıyor ve stresten çatlıyor herkes. Herkese hap veriyoruz, bilmem başka bir şey veriyoruz. Onu da hocam biliyor, tabii Lale hocam biliyor. Ne veriyoruz, nasıl zapt ediyoruz. Bu kariyerizm işte oradan geliyor. Kapitalizmin böyle bir yönü. Şimdi son olarak da bütüncül bir insan veya gelişimini tamamlayan bir eğitim programına gereksinim duyuyoruz. Duygusal gelişimi, fiziksel gelişimi, psikomotor, psikolojik gelişimi, bütünüyle sosyal, kültürel gelişimini de destekleyen bir program ortaya koymalıyız. Ama biz daha çok tek boyutlu, yani akademik anlamda bu seçilimden, yani sınav sürecinden kendini kurtarabilen bir birey veya çocuk yetiştirmeye çalışıyoruz. O da kapitalizmin zaten kitleyi bir şekilde eleyerek, seçerek veya kendi gereksinim duyduğu nitelikteki insanları ayırarak diğerlerini işte bizim gibi sıradan insanlara dönüştürüp sahilde dolaşsın, çölde koşsun veya başka bir yere gitsin. O çok umurunda değil. O kendi gereksinim duyduğu nitelikteki insanları seçiyor, ediyor.
Evet, Cumhuriyet Okulu'nu nasıl dediğim gibi koruyacağımıza dönük birkaç başlık söylemiştim. Bunlardan şöyle bir slaytla size söyleyeyim. Aslında Cumhuriyet Okulu'nu savunurken biz çok da böyle istatistikler veya nicel veriler üzerinden bir değerlendirme yapmamalıyız. Çünkü nitelik tartışmasını yapmadığımızda işte o eğitimin kazandırmak istediği temel insani değerleri de ölçüp tartamıyoruz. Onlara ait bir fikir elde edemiyoruz. Dolayısıyla bu sefer sadece yüzde kaç kişi başardı, kaç soru bilemedi, bildi, bunlarla zamanımız geçiyor. Ama biz birbirimize selam vermiyoruz, günaydın diyemiyoruz veya doğayı veya insanın temel değerleri olan değerlerden uzaklaştığımızı hepimiz gözlemliyoruz. Bunu da yani komşuluk ilişkisinde veya genel yaşamın bütün alanlarında gördüğümüz ilişkiler olduğu için hepimiz biliyoruz. Ama istatistiklerle veya nicel verilerle çok yoğun bir şekilde zihnimiz bulandırılıyor. Uzmanlar da aynı şekilde yurttaşlar, yani konuyla ilgilenmeyen yurttaşların da kafası karıştırılıyor. Şu anda hangi okula çocuğunuzu vereceğiniz, hangi dersi aldıracağınız torununuzu, çocuğunuzu hepimiz bununla meşgulüz. Bunun üzerinden de bir piyasa oluşturuluyor diyoruz. Evet. Kamusal eğitimi savunmak için felsefeden de yararlanmalıyız. Aslında bir soru var burada. Eğitim ne işimize yarar? Bu soruyu, yani eğitimin tanımını hep birlikte uzlaşarak yapabilmeliyiz. Bu çok değişmiyor. Yani değişmiyor derken insanlık tarihi açısından hep böyle. Antik Yunan'da da benzer bir kavramsallaştırma var. Şunu söylüyorlar. Erdemli insan. Biz şu anda onu arıyor muyuz? Onun peşinde miyiz? Onun peşindeyiz. Değişmiyor. Yani erdemli insan. Tabii içini doldurmak, tartışmak gerekir ama yine de bir anlam yükleyebiliyoruz şu anda. Erdemli insanın peşindeyiz. Dolayısıyla burada felsefeden yararlanmalıyız. Ama bazıları bunu itaat eden insan olarak, daha çok bağımlı insan olarak da tanımlıyor. Bu da işin başka bir tehlikesi. Yine eğitim felsefelerini değerlendiriyoruz. Buradan hukuksal mücadelemiz nasıl olabilir? Ben öneri olarak bunları söylüyorum. Tabii ki Eğitim hakkı ihlaliyle karşılaşan bütün yurttaşlar, veli olarak, öğrenci olarak, yurttaş olarak aslında hukuk yollarına da başvurabilmeliyiz. Bunu çok yapmıyoruz. İhlaller karşısında bazen sineye çekiyoruz, bazen ahvah ediyoruz, öyle geçiyor. Ama biraz hukuk mücadelesi, yani yargı yolunu kullanmamız gerekiyor baskı yaratabilmek için. Bu konuda çok da başvuru olduğunu düşünmüyorum. Baktım ben hak ihlallerine ilişkin, eğitim hakkı ihlallerine ilişkin fazla başvuru yok. O zaman bir sorun yokmuş gibi bir durum da ortaya çıkıyor. Ama çok sayıda başvuru olsa hak ihlaliyle ilgili burada bunun içinde bir kavram denemiştim ben. Kusurlu kamusal eğitim. Aslında bize devlet veya hükümet bir eğitim sunuyor. Sunmakla yükümlü. Ama bunu sunarken tam nitelikte vermiyor. Kusurlu bir şekilde veriyor. Ayıplı mal diye bir tabir var mı hukuken? Kusurlu bir şey veriyor size, niteliksiz eğitim veriyor. Hatta ayrım yaptı, Ali Hocam da söyledi, nitelikli eğitim, niteliksiz eğitim diye. Niteliksiz eğitim veriyor bana. O zaman ben bunu hukuken savunabilmeliyim, başvurabilmeliyim diye düşünüyorum. Bunun uluslararası düzeyde de güvence altına aldığını söyleyebiliriz. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde eğitim temel bir insan hakkı olarak herkese en üst düzeyde, yani nitelikli bir şekilde sunabilmeli diye de bunu biliyoruz. Evet, anayasada, iç hukukta da var bunlar. Yine çocuk gönenci diye bir kavram etrafında biz aslında çocuklarımızı coşkulu bir yaşam sürecine hazırlamalıyız ve bu haklarını hep beraber savunmalıyız. Şu anda çocuklarımızın coşkulu bir yaşam üretebilecekleri alan yok, araçları yok, ortamları yok. Bunu ev ortamı olarak da söylüyoruz, okul ortamı olarak da söylüyoruz. Coşkulu bir yaşam sürecinden geçmeyen çocukların mutsuz ve yarın herhangi bir şekilde iyi bir dünya oluşturma şansları da yok. İşte bu düzeyden beri başlamalıyız. Bunu hem ruh sağlıkları açısından hem de fiziksel gelişimleri açısından sağlayabilmeliyiz. Yine siyasal anlamda, politik anlamda ne yapmalıyız? Bunu tabii biraz siyasal partilere de gönderme yapıyoruz. Partiler çok bizim dışımızdaki yapılar değil. Aslında siyasal organlar veya dernekler, vakıflar ama siyasal partiler hepimizin desteğiyle oluşan bir şekilde gücünü ortaya koyan. Buralardan da eğitim politikalarını sizin bizim talep ettiğimiz nitelikte olması yönünde taleplerimiz olmalı.
Biz siyasal partilerin eğitim programlarını incelediğimiz zaman hiçbir şey olmadığını görüyoruz. Hiçbir vaat veya hiçbir ayrıntılı bir durum olmadığını, farklı bir durum olmadığını görüyoruz. Yani slogan birkaç laf oluyor, eğitimi herkese vereceğiz. Veriyorsunuz, görüyoruz yani herkese veriyorlar. Ama büyük bir ayrımcılık var toplumsal sınıflar arasında. Özellikle varsıl kitlenin çocuklarının bir eğitim sorunu yok bu ülkede. Kimin sorunu var? Yoksul kitlenin çocuklarının bir eğitim sorunu var. Böyle bir durumu da biraz öne çıkarmamız gerekiyor. Bu eğitim alanındaki özelleştirmeler veya eğitim alanına yapılan aktarmalar, vakıflara, derneklere yapılan kamu aktarmalarını da takip etmemiz gerekiyor. Onu da bir şekilde kendimizi ifade edebileceğimiz eylemler ortaya koymalıyız. Yani bilimsel çalışmaları çoğaltmalıyız. Örneğin yani ben şimdi bir üniversite çalışanı olarak amacımız tabii ki öğrenci yetiştirmek ama bilimsel faaliyetlerimizi de sürdürmek. Bu konulara dikkat çeken yazılar, makaleler, tezler üretmeliyiz. Aynı şekilde sivil toplum kuruluşlarının da bu etkinliği çok değerli bir etkinlik. Çünkü bunu dile getirip buradan bir yani kendi ölçeği içerisinde bir aydınlanma, bir katkı yapma çalışması. Benim de buraya gelmem aynı duygudan hareket ediyorum. Bir dayanışma sergilemek için buradayım. Yani gece geldik, sizlerle tanıştık. Burada bir kısa da olsa bir bilgi alışverişinde bulduk. Sağ olun. Bu büyük bir dayanışma duygusuyla oluşuyor. Gerçekten yani bunu içtenlikle çoğaltmamız gerekiyor. Daha çok yapmamız gerekiyor. İşte Ali arkadaşımız sanırım yakın bir zamanda tekrar sizinle veya bu çalışmalara destek verdi. İşte bu şekilde bütün yönleriyle dayanışmayı artırmak ama aynı zamanda herkesin yazması, istemesi, söylemesi de gerekiyor. Sadece böyle bir takım kişiler konuşursa ben de çok böyle ortalarda konuşan tip olmak istemiyorum. Hep beraber el ele verip aynı şekilde birlikte değişimi, dönüşümü gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu da iyi bir durum. Özellikle sizlerin yani biraz daha kuşak olarak eskilerin bu dayanışma duygusunun yüksek olduğunu biliyorum. Aramızda gençler çok olmuyor. Yani başka yerlerde de böyle çalışıyoruz. Genç arkadaşlar bakıyoruz yani böyle var mı? Yok. Daha sonraki toplantılara herkes yanında bir tane genç arkadaşla gelecek diye bir yani ricada bulunalım. Herkes bir tane O zaman çok daha başarılı çoğalacağımızı iddia edebilirim. Yani şimdi sizin gelmeniz değersizdir diye bir düşünce kesinlikle öyle bir imam da yok. Sizin gelmeniz çok değerli ama onlara da aktarmamız gerekiyor. Bakın burada şu anda 4 saattir hiç kalkmadan oturan insanlar var. Bunun ne kadar değerli olduğunu hep beraber biliyoruz, bilmeliyiz. Ama o gençler de görmeliler.
Okyanustan nehirlere dökülür.
Evet, görmeliler. Biliyorlar mı? Biliyorlardır ama görsün, yaşasınlar. Yani bir şey olmaz herhalde. Onları da getirelim. Öyle Lale Hocam, gelecek toplantıda karma yapıyoruz.
İnşallah.
<laughs>
Evet.
Evet, son olarak yani biz tabii ki bilimsel olarak anlamanın, açıklamanın, yorumlamanın, kontrol etmenin peşinde olmalıyız. Daha çok üretim yapmalıyız. Yani akademik anlamda araştırmalar yapıp bunlarla toplum karşısına da geçmeliyiz. Yoksa sadece içi boş söylemlerle değil, elimizde gerçekçi, yani bilimsel çalışmalar olmalı. O zaman tahmin ediyorum bundan daha güçlü olabiliriz. Ve hukuka başvuruyoruz dedim. Son olarak da bir kamusal eğitim bildirgesi yazmaya çalışmıştık. Aslında Cumhuriyet Okulu kamusal eğitimin içerisindeki bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Kamusal eğitimi hep birlikte savunup bunun almış olduğu yaraları hep beraber sarabilirsek buradan çıkışımız da kolaylaşacaktır. Ben dayanışma duygumuzu daha çok artırabilecek çalışmalar içerisinde olduğunuz için, burada olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Efendim şimdi de Ayhan Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz yapmış olduğu bu açıklamalardan dolayı. Bir Cumhuriyet Okulu'nun nasıl olması gerektiğini ve bu doğrultuda neler yapılması icap ettiğini ve toplum olarak da vermemiz gereken katkıların neler olduğunu bizimle paylaştı. Kendisine teşekkür ediyoruz.